Hızlı Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle yine bir vloglayız. Bugün bir nasıl desem, bir duyur gibi. Işık yoksa özür dilerim. Şu an odamda değilim. İşte. Şu an hala video gelmedi biliyorum, Hunger Games falan videosu. Bu arada Unturned da gelebilir, onu da söyleyeyim. Çekebildiğim kadar video yüklemeye çalışacağım. 5 abone olduk. Bence yine de kötü. <coughs> Böyle bir duyuru çekmek istedim işte. Video programını yapınca, yani nasıl desem, video programını tam olarak ayarladığımda videolar çok hızlı, yani tüm hızıyla gelecek. Bu arada Premium dediğim gibi çok değişik bir skinim var ama hakikaten böyle çan çin çonlu, böyle kırmızı üstü böyle, neyse öyle işte arkadaşlar. Neyse, bugünlük de bu kadar. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.